Fazla kilolu biri olan Ahmet, yanındaki Mehmet'e göre neden daha fazla acıkır? Oysa Ahmet'in vücudunda depolanan enerji oldukça fazladır ve yağ hücreleri doludur. Ama sorun tam burada başlar. Yağ oranımız yükseldikçe leptin hormonu artar. Leptin beynimize depolar dolu, artık yeme sinyalini gönderen tokluk hormonudur. Ama sürekli yüksek kaldığında beynimiz bu sinyale duyarsızlaşır. Yani leptin vardır ama işe yaramaz. Tıpkı insülin direncinde olduğu gibi beynimiz artık sinyali alamaz. Genellikle bu durum insülin direnciyle birlikte seyreder. Ve evet, Ahmet'in mide hacmi de büyüktür. Ve bu nedenle midede salgılanan grelin hormonu da artar ve açlık hissi daha güçlü yaşanır. Burada sadece irade değil, hormonlar, sinyaller ve duyarlılıklar da devreye girer. Bu nedenle Ahmet için kalori açığı hala önemlidir. Ama gıda seçimi, kan şekeri dengesi, uyku ve egzersiz gibi faktörler çok daha büyük bir rol oynar. Tüm bunlar bir araya geldiğinde zamanla leptin seviyesi azalır ve duyarlılığımız artar. Ve Ahmet'in vücudu yeniden tokluk sinyallerini duymaya başlar.